Kocaman bir alkış alalım. Zehra Nur sadece halter kaldırmadı. Kalbini, cesaretini ve bitmeyen azmini kaldırdı. Boynuna takılan o altın madalya sadece bir şampiyonluk nişanesi değil, Merzifon'un, Amasya'nın ve Türkiye'nin yüreğine kazanmış bir gururdur. Merzifon Belediye Spor Kulübü Halter branşında 23 Haziran 2024'te U15 Avrupa Şampiyonası'nda gümüş madalya alarak Avrupa ikincisi olmuş. 30 Temmuz 2025'te İspanya'nın Madrid şehrinde yapılan U15 Avrupa Şampiyonası'nda altın madalya alarak Avrupa şampiyonu olan Zehra Nur Arslan'ı ve bu zaferin mimarı, büyük emek ve sabırla Zehra'ya rehberlik eden milli takım antrenörümüz Recep Arslan'ı büyük alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Bizlere her sene bu büyük coşkuyu ve cumhuriyet ruhunu yaşatan Merzifon'umuzun değerli belediye başkanı Sayın Alp Kargı'yı bugün ile ilgili duygu ve düşüncelerini paylaşmak ve sporcularımıza hediye takdiminde bulunmak üzere büyük alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Evet kıymetli Merzifonlular, hanımefendiler, beyefendiler, geleceğimizin teminatı kıymetli gençlerimiz. Ne kadar büyük bir gurur duyduk, farkında mısınız? Merzifon'umuzun Belediye Spor Kulübü'nün emektarı diyorum ama gerçekten genç yaşına rağmen uzun zamandır bu sporu disiplinle yapıyor, inanarak yapıyor. Asla da şımarmadı ve bize muazzam bir gurur tablosu yaşattı. Şimdi Avrupa Şampiyonası'nın şampiyonu oldu. Yakında yapılacak herhalde bir dünya şampiyonası var. Önümüzdeki yıl mı? Ne zaman? Ne zaman? 2026'da söz alacağız mı şimdi kendisinden dünya şampiyonu olması için?
Evet.
Hadi bakalım, biz de ona göre bakacağız.